Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle küçüklüğümüzden tanıdığımız sevimli kahraman Mickey Mouse, Minnie Mouse'un minik bir anahtarlığını öreceğiz. Ben Minnie Mouse için şu ipleri kullandım. Renk kodlarını şöyle göstermiş olayım. Bu iplerle ördüm ben bunu. Fakat videoda siyah çok iyi görünmüyordu, detayları e, anlatabilmem için pek uygun bir renk değildi. O yüzden ben şu renklerle öreceğim. Nasıl bir şey çıkacak ortaya ben de çok merak ediyorum aslında. Üstte koyu moru kullanacağım. Altta açık lila rengi kullanmış olacağım. Şimdi dilerseniz Minnie Mouse'umuzu örmeye başlayalım. Sihirli halka yaparak başlayacağım. Elime çarpı şeklinde ipimi aldım. Tığımı alttan geçirdim. Bu arada iki buçuk milimetre tığ kullanacağım. Şöyle alttan geçirdim. Bir tane zincir çektim. Böylece sihirli halkam oluşmuş oldu. Sihirli halkamın içine altı tane sık iğne yaparak başlayacağım. bir, iki, halkamın diğer ipinin üzerine de örüyorum. Böylece daha sağlam oluyor. Ve altı. altı tane sık iğne yaptım. Şöyle sayıyorum. Bu V V görünen başak şekli bir ilmek oluyor. Sondan başlayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani şurası benim ilk sık iğnem oluyor. İpini çekerek sihirli halkamı kapatıyorum. Birinci yaptığım sık iğne şurada. Şimdi her bir sık iğnenin üzerine iki tane sık iğne yapacağım. Spiral şekilde döne döne ilerleyecek amigurumi örgüm. İlk yaptığım sık iğnenin olduğu yere batıyorum ve her bir ilmeğe iki tane sık iğne yapacağım şimdi. Bir ve iki. İkinci ilmeğe iki tane sık iğne yaptım. Üçüncü ilmeğe aynı yere iki tane sık iğne yaptım. Şimdi dördüncü ilmeğe bir, iki tane sık iğne yaptım. Beşinci ilmeğe geçtim. Bir, iki tane sık iğne yaptım ve altıncı son ilmeğe iki tane sık iğne yapacağım. Amigurumi'ye ilk başladığınız zamanlarda sürekli ilmek sayısını kontrol etmenizi tavsiye ederim. Çünkü ben ilk ördüğüm zamanlarda en çok canım sıkan <laughs> konu bu oluyordu. Yuvarlaklarım düzgün olmuyordu. Düzgün olabilmesi için bu sayıların doğru olması çok önemli. İkinci sıranın sonunda on iki ilmeğe ulaşmış olmalıyız. Şu altta kalan ipi keserek ayırıyorum. Şimdi üçüncü sıraya geçmiş olduk. Bu sırada bir sık iğneye bir tane, sıradakine iki tane, sıradakine bir tane, diğerine iki tane. Yani bir iki bir iki şeklinde sık iğnelerimi öreceğim. Bu arada başlangıç noktamı kaybetmemek için bir belirleyici kullanıyorum. İpi şöyle örgünün arasına koyuyorum ve böylece başladığım yeri takip ediyorum. Açıkçası bana e, ip koymak çok daha pratik geliyor. Şimdi sıradaki ilmeğe bir tane sık iğne yaptım. Yanındakine iki tane yapacağım. İki tane yaptığım noktalar arttırma noktalarım olacak. Sıradakine bir tane, yanındakine iki tane. Bu şekilde sıranın sonuna kadar bir iki bir iki şeklinde sık iğnelerimi örüyorum. Üçüncü sıramı tamamlamış oldum. Böylece bu sırada toplam on sekiz tane sık iğne olmalı. Eğer dediğim gibi yeni başlıyorsanız on sekiz oldu mu diye kontrol edin. Bir yanlışlık varsa yol yakınken fark etmiş olursunuz. Şimdi dördüncü sıraya geçeceğim. Bunun için ipimi şöyle geçirmiştim. Önden arkaya doğru atıyorum ve onun hemen yanındaki benim başlangıç ilmeğim olacak. Şimdi üçüncü sırada iki tane sık iğne yapacağım. Sonrakine iki sık iğne yaparak arttıracağım. iki tane tek sık iğne yapacağım. Sonrakine iki sık iğne yaparak arttıracağım. Bir tane sık iğne yaptım sıradaki ilmeğe. Diğer ilmeğe sık iğne yaptım. Böylece iki tane sık iğneyi yapmış oldum. Şimdi artırma noktasındayım. Aynı ilmeğe iki tane sık iğne yapıyorum. Şimdi bu işlemi altı kere tekrarlayacağım. Ve böylece dördüncü sıramda tamamlanmış oldu ve toplamda yirmi dört tane ilmeğim var. Sıramın bittiğini bu mavi iple işaret koyduğum yere geldiğimde anlıyorum. Şimdi bu işaret ilmeğimi öne aldım. Bu şekilde bir öne bir arkaya alıyorum her sırada. üç tane tek sık iğne öreceğim. Dördüncüsüne iki sık iğne yaparak artıracağım. üç tane sık iğne, dördüncüsüne arttır şeklinde sıranın sonuna kadar aynı şeyi altı kere yapmış olacağım. Birinci sık iğnem, sıradaki ilmeğe ikinci sık iğnem, sıradaki ilmeğe üçüncü sık iğnem, sıradaki ilmeğe iki tane sık iğne batarak arttırmış olacağım. Şimdi bunu sıranın sonuna kadar tamamlayacağım.
Beşinci sırayı bu şekilde tamamladım. Toplam otuz ilmeğim var. Altıncı sıraya geçiyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört tane sık iğne yapacağım. Beşincisine iki tane sık iğne yaparak artırma işlemini yapacağım. Ve bunu altı kere tekrarlayacağım. bir, iki, üç, dört ilmeğe sık iğnemi yaptım. Beşinci ilmeğe iki tane sık iğne yaparak arttırmış oldum. Bunu beş kere daha tekrarlayacağım. Toplam altı kere aynısını yaparak otuz altı ilmeğe ulaşmış olacağım. Altıncı sırayı tamamladım ve toplamda otuz altı sıra oldu. Zaman zaman ben de sayarak kontrol ediyorum. Çünkü küçük bir ilmek hatası sonrasında o tam yuvarlak formu elde etmemeye yol açıyor. O da çok can sıkıcı oluyor tabii. Sökmeyi hiç sevmiyorum. Ama bir hata olduğunda da mutlaka söküyorum. Şimdi otuz altı ilmeğimiz var ve artık artırma işlemini tamamladık. Bundan sonra artırma yapmadan her ilmeğe birer tane sık iğne örerek otuz altı ilmek örmeye devam edeceğim. Tam dört sıra boyunca dört sıra otuz altı ilmek öreceğim. Bu arada her seferinde şu başlangıç noktasına geldiğimde mavi ipimi bir öne bir arkaya atarak sıramın başlangıcında takip etmiş olacağım. Şimdi otuz altı ilmek, her sırada otuz altı ilmek olmak üzere dört sıra örüyorum. dört sıra hiç arttırmadan örmüş oldum. Böylece toplamda on sıra oldu. on sıra olduğunu da nasıl kontrol ediyorum? Şöyle iğneyle sayayım daha kolay olsun. Bakın şu her bir çizgi gibi görünen yer bir sıra oluyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on sıra oldu. Şimdi renk değiştireceğim. Diğer renge geçeceğim. Siz Mini Mouse olarak ya da Mickey Mouse olarak örüyorsanız siyah kısmı tamamlamış olduk. Yani şu şekilde örüyoruz. Siz siyahı tamamlamış oldunuz. Şimdi kırmızıya geçeceksiniz. Ben de açık lila rengine geçeceğim. Şimdi şu takip ettiğim ipi çıkartıyorum artık. Çekerek çıkarabilirim. Çünkü artık o başlangıç noktasında renk değişimi yapacağım için çok ihtiyaç duymayacağımı düşünüyorum. Bu renk değişiminde çok farklı teknikler var. Ben en pratik şu yöntemi buldum. Şöyle yapıyorum. Şimdi sıradaki ilmeğe Arka ilmeğini. Bakın biz normalde şu şekilde batıyorduk sık iğneleri. Şu an sadece arka ilmeğine batıyorum ve mevcut rengimi tığa alıyorum. Normalde böyle çekmem gerekiyordu. Onu yapmıyorum ve yeni öreceğim, oraya birleştireceğim rengi şu şekilde oraya geçiriyorum. Şöyle ve bu iple örmeye başlayacağım. Sıradaki ilmeğe batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum ve eski ipimi kesiyorum. Daha sağlam olsun diye ben bir de düğüm atıyorum buraya. Şöyle düğüm attım. Artık oldukça sağlam oldu. Ve artık yeni rengimle örmeye başlayacağım. Şimdi yine hiçbir artış eksilme olmadan otuz altı ilmek öreceğim. Birincisini örmüş oldum. Ve bu iplerin de biraz daha sağlam olması açısından onların üzerine öreceğim. Şöyle göstereyim. O ipler arkada kalıyor. Bir iki ilmek sadece onların üzerine öreceğim. Şöyle yeterince sağlam oldu orası. Bunları içine doğru bırakıyorum. Doldurduğumuzda onlar içinde kalacaklar. Çok sorun değil. üç ilmek ördüm. Toplamda otuz altı ilmek olacak şekilde ilmeklerimi tamamlıyorum. Her bir ilmeğe bir tane sık iğne yaparak toplamda otuz altı ilmeği tamamlıyorum. Evet, tam otuz beş ilmek oldu. otuz beş ilmeği ördüm. otuz altıncıyı öreceğim şimdi. Onu göstereyim sizlere. Ee, otuz beş ilmeği ördükten sonra otuz altıncıyı, hani burada bir tane ilmeği ilk başlangıçta arka ilmeğini örmüştük. Onun şurada ön ilmeği duruyor. Tam oradan batırıyorum. Ve otuz altıncı ilmeğimi oraya yapıyorum. Böylece renk değişim noktası çok da fark edilmeden rengi değiştirmiş oluyorum. Şimdi üç sıra örecektik bu açık renkten. Eğer siz Mini Mouse örüyorsanız kırmızıyla üç sıra daha yeni rengimizden hiç artma eksilme yapmadan otuz altı ilmek olarak öreceğiz. Tabi sırayı yine karıştırmamak için buraya belirleyici ipimi koyuyorum ve otuz altı ilmeğimi örmeye başlıyorum.
Evet, toplamda üç sıra otuz altı sık iğne yapmış oldum ve yuvarlak kafamızın düz olan yeri de bitti. Şimdi eksiltmeye başlayacağız. Eksilterek yukarıya doğru kapatmış olacağız. Şu kapanışı yapacağız. Kapanışı da şu şekilde yapacağız. Eksiltmeye başlayacağız. dört tane sık iğne öreceğiz ve bir tane eksilteceğiz. Şimdi ipimi önüme aldım. Bu sıra belirleyici ipimi. dört tane sık iğne yapıyorum. dört ve eksiltme yapacağım. Eksiltme için öndeki ilmeği aldım. Tığımı hiç ip dolamadan diğer ilmeği aldım. Sadece ön ilmekleri aldım. İpimi geçirdim. Tığımda iki tane var ve şu şekilde eksiltmeyi yapıyorum. Bunu altı kere, şu an birinciyi yapmış olduk. Yani beş kere daha tekrarlamış olacağız. dört tane sık iğne, bir eksilt. bir, iki, üç, dört tane sık iğne yaptım. Şimdi eksiltiyorum. Eksiltmeye başladık. Bu arada e, kimilerinizin örerken şu şekilde oluyor olabilir. İçten örüyorsanız bizim örgümüzün düz yüzü burası. O yüzden şöyle şu şekilde görünmeli. Biz dıştan örüyoruz örgümüzü. Sıranın sonuna kadar dört ilmek öreceğim, eksilteceğim. dört ilmek öreceğim, eksilteceğim. Evet, bu sırayı da tamamladığımda ilk eksiltme sıramın sonunda, yani saydığım zaman otuz tane ilmek olması lazım. Şimdi sıra belirleyici ipimi tekrar arkaya aldım. Şimdi üç tane sık iğne yapacağım, eksilteceğim. üç sık iğne yapıp eksilteceğim. bir, iki, üç sık iğne yaptım ve eksilttim. Bunu beş kere daha yaparak sıranın başına kadar gelmiş olacağım. Evet, şu an yirmi dört ilmeğe düşmüş oldu. Eksiltmeye devam ediyorum ve yavaş yavaş yuvarlak bir form almaya başladı. Sıra belirleyici mavi ipimi öne aldım. Şimdi iki tane sık iğne yapacağım ve eksilteceğim. iki sık iğne yapacağım ve eksilteceğim.
Bir, iki sık iğne ve eksilttim. Bunu beş kere daha tekrarlayarak yine sıranın başına kadar devam edeceğim. iki sık iğne eksilt şeklinde. Giderek şekillendi. Bakın ortası da küçüldü. Şimdi bu aşamada birazcık dolduruyorum. Ee, doldurmak için şöyle boncuk elyaf kullanıyorum ben. Boncuk elyafı bizim buradaki yorgancıdan alıyorum ben. Tuhafiyelerde de var, yorgancılarda da var. Eğer bu aşamada doldurursak parmağımızla çok rahat ittirebiliyoruz içeriye. Biraz daha küçülürse doldurmak zorlaşacak. Ee, dolduruyorum ama sıkı sıkıya. Bir yandan da elimde döndürüyorum, fark ediyorsunuzdur. Döne döne doldurmuş oluyorum. Hemen her yerinin eşit olmasını istiyorum. Bayağı sıkı sıkıya doldu. Ama dışarıda taşmasını istemiyorum. Çünkü hala örmeye devam edeceğim için dışarıya taşmasın. Ee, ipimin arasına karışmasını istemiyorum. En son ne yapmıştık? İki ilmek örmüş, eksiltmiştik. Şimdi bir ilmek öreceğiz, eksilteceğiz. Bir sık iğne eksilt, bir sık iğne eksilt şeklinde artık kapatmaya başlıyoruz şu tepe noktasını. Bir sık iğne, burada tığınıza elyaf bulaşmamasına, elyaf karışmamasına dikkat edin. Yoksa onu ördünüz mü bir daha oradan çıkarmak <laughs> çok zor oluyor. Bir sık iğne eksilt, bir sık iğne eksilt. Bunu sıranın sonuna kadar yapacağım. Evet, bu sırayı da tamamlamış oldum. Şu an artık on iki tane e, ilmeğimiz kaldı. Ve son eksiltme sırasına geçtik. Takip ilmeğimi öne aldım. Şimdi sadece eksilt, eksilt, eksilt şeklinde ilerleyeceğim. Yani şöyle bir tane eksilttim. altı tane eksilteceğim. İkincisi, Üçüncüsü. Bu sırayı örerken biraz zor oluyor. Dördüncüsü. Bu arada şurası biraz az oldu elyafı. Tığımın gireceği kadar büyüklük varken daha da küçülmeden ben biraz daha doldurmak istiyorum. Tığımın arkası yardım ediyor bana. Siz bambu çubukları ya da böyle buraya sığabilecek minik aparatları da kullanabilirsiniz. Ben tığımın arkasıyla birazcık daha doldurmak istiyorum. Evet, doldurma işlemi bana göre artık yeterli. Şöyle göstereyim size. Şu kadar bastırabiliyorum. Yani iyice taş gibi de değil tabi de. Ee, şöyle şu kadar bastırabiliyorum. Bu yuvarlak görüntüsü için ben biraz fazla fazla doldurmayı seviyorum. Siz kendi arzunuza göre doldurabilirsiniz. En son dördüncü eksiltmeyi yapmıştık. Elyaflar iyice içine girsin. Şimdi beşinci eksiltmeyi yapıyorum. Beşinci eksiltme ve altıncı eksiltmeyi yaparak örme işlemini tamamlıyorum. Şimdi o daireyi kapatacağız. Şöyle biraz uzun bırakarak on beş santim kadar bir tane zincir çekiyorum ve ipimi çekiyorum. Bu arada sırayı takip ettiğim ipimi de artık çekerek çıkartabilirim. Üst kısmını kapatmak için bir iğne kullanıyorum ben. Ve etamin iğnesi olabilir. Böyle ucu küt bir iğne olması yeterli. İpimi geçiriyorum. Ve şimdi her bir ilmekten altı tane ilmeğimiz var en son sırada. Her birisinden şöyle ipimi geçirerek açık kalan yeri kapatmış olacağım. altı tane ilmekten geçirdim ve ipi biraz çektiğimde kapanıyor. İğneyi şöyle rastgele herhangi bir yerden, çok uzak olmayan bir yerden geçiriyorum ve biraz daha çekiyorum ki bakın şurası tamamen kapanmış olsun. Ben sağlam olsun diye bu çıktığım deliğin hemen yakınındaki bir yerden tekrar batıyorum ve şöyle birazcık daha uzak bir yerden rastgele çıkararak ipimi sağlamlaştırmış oluyorum. Bu kalan ipi de kesiyorum.
Şöyle elimle birazcık form vereyim. Böylece Mini Mouse'umuzun kafasını örmüş olduk. Bakın ip değiştirme noktamız böyle çok da belli olmadı. Şu şekilde olacak. Şimdi kulaklarını örmeye başlayabiliriz.